Yayındayım sanırım. Değil miyim? Yaşasın. <laughs> Hello, bugünkü dersimize hoş geldiniz. Pazartesi günkü dersimden sonra benim böyle bacaklarımda harika ağrılar vardı. Böyle oturup kalkamıyorum gibi değil. Ama kaslarımın hepsinin çalıştığını hissediyordum. Ve bu hissi gerçekten çok seviyorum. Ve böyle olduğu zaman ben de kendimi mutlu hissediyorum. Ta ki ama bu şey hiçbir zaman böyle bir forma gelmiyorum. Oturup kalkamadığınız zaman, sporunuzu doğru yapmadığınız zaman bunu unutmayın. Hafif bir ağrı hissediyor olmak çok çok önemli. Kameram leş gibiymiş. <laughs> Hafif bir bulanıklık. <laughs> Benim muhteşem temiz telefondan kaynaklanıyor. Birazdan sileceğiz. Hemen hareket hedefimi başlatıyorum. Ve kendime suikast girişiminde ve tabii ki size tekrardan tekrardan girişeceğiz. Anca saatimiz canı istesin de çalışsın bir durum olsun. Başlatıyorum. Önce minik bir ısınma yapacağız. Bacak 15 daire, içten dışa doğru, içten dışa doğru olarak. Ondan sonra ağırlıklarımı tabii ki alacağım. İçten dışa 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 ve öbür bacak. 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, kameram siliniyor. 3, 2, güzel. Bir nefeslenirken orada da kameram silinsin. Hemen kollar yukarıya uzatıp aşağıya doğru çekiyorum. 20 sayı. 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, son ve ağırlıklarımı alıyorum.
Şimdi bugün çapraz bacakla yapacağız ki popomuz ve bu yanlarımızda, kalçalarımızda çalışsın diye. Hareketi bacağı iyice çapraza doğru alıyorum. Arkadaki dizinizde muhakkak ki karşıya doğru bakacak. Onu lütfen kontrol edin. Sırtım dik. Nefes verirken 15 sayı iniyorum aşağıya. 15, 14, 13, 12, 11. Olur da kamera giderse sakın bir yere gitmeyin siz. Biliyorsunuz kaldığımız yerden devam ediyoruz. 7, 6, 5, 4, 3, 2, son ve bacak değiştiriyorum. Diğer taraf çapraz, ver nefes ve in. 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, son. 2 ağırlığı tek elime alıyorum. Burada sabit tutacağım. Nefes verip inip düzeliyorum. 15, sadece bu dizi bükün. 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 ve öbür taraf. Hemen tuttum. Ver nefes. Saatimi kırabilir. Ve buradan iniyorum. 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, son ve hemen araya arka kol sıkıştırırım. Nefes verirken ikisini beraber çek, uzat, bük ve bırak yapıyorum. 15 sayı sırt dimdik, karnı iyice içeriye doğru çekin ve 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, son ve ağırlıklarımı bırakıp bir yudum su içeceğim. Ufak da bir nefes. Bakalım ne durumdayız. Nabzıma 123 dedi. Toplamda 5,5. Dakikadayız. Tabii ki ne yapacağım? Bu seti ikinci turunu yapacağım. Ve 3'e tamamlamaya çalışacağım. Yarın bakalım bize neler olacak. Tabii ki daha araya da hareketler koyacağım. Hazırsak tekrar ağırlıkları alıyorum. Çok işimiz var bugün, çok. Ve buradan bacağı al çapraza doğru. Ver nefes ve in 15 sayı. 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, son ve bacak değiştiriyorum. Öbür taraf ver nefes ve in. 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, son ve hemen bacaklarımı açıyorum. İki ağırlık tek elimde. Ver nefes ve bu bacağı bütün ağırlığı vererek in. 15. Popo biraz geriye doğru gitsin. 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 ve normalde bu hareketi çaprazdan kol indirerek yapıyordum. İç bacak çalışıyordu. Şimdi ise bir değişiklik yapıp ağırlığı değiştirdim. Daha fazla üst bacak ve popo çalışması için aradaki fark bu. Uzun bir nefes alın ve nefes verirken iniyorsunuz. 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 ve hemen arka kollarım. Bu sefer aşağı indirme yapmayacağım. Direkt burada. Buradan nefes alırken uzatıyorum geriye. 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, son ve ağırlıklarımı bırakıyorum. Tekrar ufak bir nefes. Ah, bugün galiba değil, bugün sizin için çektiğim 10'ar dakikalık yan karın ve iç bacak egzersizlerinin montajı bitti. Deden den deden. Ayrıca size bir soru. Pandemi boyunca çok fazla dizi falan filan izleyecek bir konsantrasyonumuz ya da vaktimiz yoktu. <laughs> O zıvı zıvı zı, o ne bilmiyorum. <laughs> Konsantrasyonumuz yoktu. <laughs> Hızlı konuşunca bizi bizi olabiliyor tabii ki. Şimdi Menajerimi Ara dizisine başladık. Aslında şöyle bir şey oldu, çok saçma oldu. Akşamları böyle çok az kafam dağılsın diye izlediğim böyle birkaç ara var. Bir iki tane diziye başladım ama şu anda önde gideni söylüyorum. Yani önde gidiyor dediğim ben de ön sırada değil de <laughs> en azından 3. bölüme geçebildiğim olarak. Dün tabii ki bir Türk kanalında o biliyorsunuz. Onu izlerken kanal açılmayınca ben de Netflix'ten açtım. <laughs> Yani o öyle artistik yapayım diye Netflix'ten Call My Agent izliyorum falan gibi bir durum olmasın. Ondan sonra birebir aynısıydı. Onu izliyorum ama böyle başka bir öneriniz var ise bekliyorum. Ve 3. sete geçiyorum. Yine gevezelik yaptım. 10,5. dakikadayız. Toplamda 55 kalori ağırlıklarımı aldım. Bacak çapraz hazırım. Uzun bir nefes al. Ver nefes ve iniyoruz. 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, son ve bacak değiştiriyorum.
Uzun bir nefes al, ver nefes ve in. 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 ve buradan hemen arka kol hazır, uzat ve bük yapacağız. 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, son ve bırakıyorum. Kollarım ve bacaklarım harika. Metimi sereceğim 2 saniye dinlendikten sonra bu seti üçlemiş olmanın haklı bir gururu ile <laughs> metimi tatlışça seriyorum. Yerimiz iyidir herhalde diye düşünüyorum. Havlumu da sileceğim. Bahçede üşüyüp içeri girip terleyenler de bir ben. Tabii ki shoulder bridge hareketimi 8 kilo ile yapacağım. Çünkü arka bacak ve popomuz bugün biraz daha fazla çalışsın. Hazır. Ayak tabanlarımı tam basıyorum. Nefes alırken bulduğunuz bütün ağırlıkları kalçanıza koyun ve kalçayı kaldırın yukarı. Toplamda 15 sayı 3 set yapacağız. 15, 14, 13, 12, 11, 10. Kalktığınızda popoyu sıkmayı sakın unutmayın. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 Son. Ve indiriyorum aşağıya. Ağırlıklarımı aldım ellerime. Kollarım yukarıda uzun. Nefes verirken tabii ki açıp yukarıya doğru uzatıyorum. Uzun bir nefes al. Bu da sadece 15 sayı. 15, 14, 13, 12, 11, 10. Eğer ağırlıklarınız hafif, hafifse lütfen sayılarınızı arttırın. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, son ve ağırlıkları koyuyorum kalçaya. Tekrar bir hatırlatma hareketleri, yani mesela birkaç ders aynı hareketi birkaç kere yaptırıyor olma sebebimi hatırlıyorsunuzdur diye düşünüyorum ama ben tekrar hatırlatmak istiyorum. Bir kasın gelişebilmesi için sadece bir kere yaptığınızda olmaz. Uzun süreli tekrarla ancak kas gelişebilir ve o bölgeden verim alabilirsiniz. O yüzden bazı hareketler tekrarlı ve o yüzden <laughs> öyle bir şey yok. Hemen tekrar iki hareketime geri dönüyorum. Nefes alıp kalçayı kaldırın yukarı. 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, bir kedi gördüm sanki. 8, 7, 6, 5, 4, hatta sesini de duydum. 3, kim o acaba? 2, son ve kalça aşağıda. Kollar uzuyor yukarıya doğru. Uzun bir nefes al. Ver nefes ve uzat yukarı. 15, 14, Nito, 13, kapkara bir şeysin sen. Nasıl görelim seni? 12, gel bir öpücük ver. 11, hiç gitti. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, son ve tekrar koyuyorum kalçamın üstüne. Kollarım dinlenirken bence shoulder bridge'i bitiririz. Nefes alıp bu yüzden hemen kaldırıyoruz kalçayı. 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, son ve ağırlığı alıyorum ellerime. Uzat yukarı, nefes al ve aç. 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, son bir tane ağırlığı bırakıyorum. Gel oğlum, gel. Gel görsünler ne kapkaralığını. Galiba gözükmüyor ekranda değil mi? Oraya kadar geldiğini zannetmiyorum. Bir bacağım uzun aşağıda, bir kolum sabit yukarıda. Diğer elimle yerden destek alıyorum. Her nefes verdiğimde bacağıma doğru kalkıyorum. 20 bir taraf, 20 diğer taraf hazır. Uzun bir nefes al, ver nefes ve kalk. 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 ve öbür taraf için değiştiriyorum ağırlığımı. Kolunuz daha çok ağrımış olabilir. Endişelenmeyin, yeter. Uzun bir nefes al, ver nefes ve kalk. 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 ve yavaşça koyuyorum ağırlığımı. Hoppa! Böyle kalkmayın tabii. Yandan dönerek yavaşça kalkın lütfen. Şimdi bir omuz çalışacağız. Ağırlığımı alacağım. Diğerinde nefes alırken ağırlığım 4 kilo olduğu için 12 sayı yapacağım. Ağırlığınız az ise lütfen 15 sayıyla yapın. Nefes alıp yukarıda birleştireceğim. Verip indiriyorum. 15, 12, 11, siz 15 yani. 11 ve 9, yanlış saydım. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 Son ve bir nefeslenin. Tekrar söylüyorum, ağırlığınız az ise lütfen 15 tekrar yapın. Ağırlığınız benimki gibi 4 kilo ise 12 tekrar. Ben 12'den sayacağım kendim için. <laughs> Biraz önceki bir 12 bir 15 olmasın diye. Tekrar bir hatırlatma yapayım dedim. Bugün yani harika cümleler kuruyorum. <laughs> Ne oldu bilmiyorum. <laughs> Ben çok konuştuğum günlerde bu böyle bir şey oluyor. Daha çok böyle şey uyku uykuya getirir gibi, konuşmak konuşmaya getirir ama daha da hızlı konuşuyorum gibi bir şey oluyor. Neyse artık <laughs> bugün de böyleyiz. Bazen suratsız, <laughs> bazen çok konuşan bir halimle burada hazırım. 12 sayıyla devam ediyorum. 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, son ve bıraktığım ağırlıklarımı son serim kaldı ve niye böyle olduğumu buldum. Dün migren tuttuğu için çok uyudum. Bazı derslerimi de iptal etmek zorunda kaldım bence. Dün <laughs> acısını çıkartıyorum konuşarak gibi bir şey oldu. Biraz enerjiyim aslında. Ay kollarım, cici kollarım, tatlı kollarım. Bu arada kas oranının ağırlıkları arttırdığımdan beri bayağı fark etti. Görsel olarak siz de fark ediyor musunuz bilmiyorum. Ama çok şey değişebiliyor. Tabii ki bu da yetmediği gün 6 kilolara geçeceğim. Eğer gerçekten böyle bir durumunuz varsa lütfen ağırlıklarınızı arttırın. Daha çok verim alacağınızdan emin olun. Ve böyle çok kaslı falan olmayacaksınız. Bundan da emin olabilirsiniz. Son omuz serim için ağırlıklarımı aldım. Orada da dinlendim. Nefes alıp uzatıyorum kollarımı. 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, son ve ağırlıklarımı bırakıyorum. Şimdi dizlerimi düşünerek bugün ufak bir üst bacak kuvvetlendirmesi yapacağım. Tek bacak 20 sayı kaldıracağım. Diğer bacak 20 sayı kaldıracağım. Sırtınız mümkün olduğu kadar dik olsun. Ellerinizden destek alın. Uzun bir nefes alın ve verirken tek bacak kaldırın 20 sayı. 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, son ve öbür taraf 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 ve öne doğru esneyip bekliyorum. Biraz esneyeceğiz bugün bile dersin sonunda. Çünkü pazar, yani salı günü ağrım, akşamüstü ağrılarım başlamıştı. Tabii ki çarşamba da hafiften devam edip hafiflemeye başlamışken sonrasında kalkıp stretch yapmadım ama yapmak zorundayız. O yüzden o dersi yapanlar için bu dersin sonuna da hemen ekliyorum ki kasların uzaması da bizim için çok önemli. O yüzden ileriki zamanlarda sakatlanmamızı da önlemesi açısından lütfen stretch'inizi yapın. Ben de zaten şimdi dersin sonuna ekledim. 60 saniye doldurmak için burada bu pozisyonda çene çalıyorum. <laughs> Yoksa iş çalmak istediğimden değil. <laughs> Birazcık bekleyin. Ve dizleri büküp ayak tabanlarınızı birbirine doğru birleştirin. Burada öne doğru esneyip bekleyin. Ben de orada bakayım. Toplamda 125 kaloride bitene kadar büyük ihtimal 150'yi bulur diye düşünüyorum bu streçlerle. Bugün bir seti üçlediğimiz için çok çok mutluyum. Dediğim gibi streci biraz uzun tutacağım. Hareketlerimizin temposunu biraz artık arttırmaya başladığımızdan dolayı bu streçlere de aralarda lütfen kendiniz de ekleyin ya da yapın. Bir günü sadece streçle geçirin. Yavaşça düzelin. Bir bacağınızı yana doğru açın. Yana doğru iyice esneyin. Diğer eli belinizin arkasına doğru koyup bekleyin. Uzun nefesler alın. Ve kolumu uzatıyorum yandan. Burada bekliyorum.
Ve yavaşça kalktım. Bu dizimi büktüm. Bu bacağımı açıyorum yana doğru. Şu da şu arada terimi emiyor olsun. Yana doğru esneyin ve diğer eli koyun belin arkasına. Ve kolu uzatın. Yanda bekleyin. Gelin ortaya. Bağdaş kuruyorum. Galiba internet mi gitti? Elleri birleştiriyorum arkaya doğru. Göğsümü iyice açıyorum arkada. Yok, ben yine kamera gitti bir şey oldu zannetmiştim ama olmamış. <laughs> Yaşasın. Ve başı çekin yana doğru. Bir de öbür yana. Bugünkü dersimizin de sonuna geldiğimize göre geçmiş olsun hepinize. Beni likelamayı unutmuyorsunuz. Bildirim ziliniz zaten açıktır. Artık hiç hatırlatmama gerek yok. Ve sporunu doğru yap hashtagimizle lütfen fotoğrafları dersin sonunda yollayın. Fenomeni sizin yerinize öperim. Sevgiler. <laughs> Hoşça kalın. Gözükmüyormuş. Gel Cennuş gel. Gel. Ay kamerada zannetmiştim ama değilmiş. Bye.